Bizim kaldı mı beleş girişimiz? Kalmamış. FP ile devam artık. Ne oynayalım ne oynayalım bakalım bakalım. 4-4-2-2 bu değil mi? Rölanti dedi. Bunu oynayalım. 5K FP nereden? 4600 şeyden geldi. Ultimate sürüm. Diğer 1050 de PlayStation Plus satın aldım diyor. Lionel. Artık al Messi abi. Ayıp edersin abi. El Cabir mi Crouch mu? Ne dediniz? 3-3. Çeviklik denge düşük. Crouch ya. Abi Crouch deyin yani. Dengeye bak 54. Reisim ayakta duramayacak. Deneyelim ya. Draft'tır. Haaland. Vay vay vay. İlk defa oynayacağım Haaland'la. Torreira'yı alalım. Bu ne? Kimsiniz siz? Lan Sissoko sen ne karttın? Ne olmuş sana ya? Uy ne diyorsun ya? 4-4. Orta orta çalışma oranı biraz zayıfmış ama Lumberg'i alalım ya. FIFA 22 ile 23'ün farkı ne? Oynanış direkt farklı dostum ya. Lumberg'i alıyorum. Hero'dur. Alınır. Varan. Bunde. Stoperler deli dehşet oldu. Güzel. Güzel. Zukoç bunu beğendi. Allah Anholt'u alalım. Ne yapalım? Buradan Mbabu. Mane üzüldü. Yapacak bir şey yok. Lumberg geldi. Hero yani. Leno. Uy, Alisson Becker. Upamecano'yu alalım. Veya Lazzari mi? Yok. Dursun yedek. Ne diyorsun sen? Ne diyorsun? Yaya Toure geldi. Yaya Toure. Vay vay vay. Ne diyorsun ya? Oyunun en iyi orta sahası geldi. Ne yapalım buradan? Chiesa'yı aldım. Grealish. Bailey hızlı duruyor. Gel. Bize ne lazım ya? Buradan Adama'yı alalım. Bize ne lazım abi? Hani belki Crouch'un yerine biri. Bir de orta saha lazımmış bize. Sissoko zayıf bayağı. Bale bitmiş arkadaşlar. Bale artık yok. Lacro. 87 hız. Tam fena değil ha. Güzel draft. 24, 24, 24, 24, 24. Ne alırsan al diyor. Gianpaolo Gianno fatto bene hocamızı alalım.
Oggi hanno fatto bene.
İtalyan. Molino CDM oynar. Molino. Molino nerede Molino? Molina. Sissoko daha iyidir ya bundan. Özel taktiklerimiz bak. Bunlar çok özel taktiklerim arkadaşlar. Genişlik 40 dedim. Derinliğe 60 dedim. Fırsat yaratma doğrudan pas. Genişliğimiz 55. Yüklem 5 kalsın. Devam. Talimatlar. Alanda bir kere arkaya koşu vereceğiz. Göbekte kalacak. Crouch arkaya koşmasın. Dengeli atak kalsın. Bir şey vermeyelim buna. Ama göbekte kalsın. Defansa dön. Orta için ceza sahasına gir. Size geride kal veriyorum merkezi kapatla. Size de geride kal bindir. Alandı bakalım, deneyeceğim ilk defa. Ne oldu? Content mi geldi bugün? Saat 8 olmuş. Palermo FC vay vay. Sarı bağlantı oynayacağız herhalde full.
Haaland. Haaland, şunun hızlanmasına bakın. Haaland. Yardı gitti oraya adeta. Haaland sen nesin? Ay vay vay. Dümdüz koşturacağız herhalde bu Haaland'ı. Oğlum bu nasıl hızlanıyor böyle? Bir denenir. Oradan bir denenir yani. <laughs> Bacaklara bak Crouch'un. Lionel. Haaland, Haaland. Oğlum herifin her vuruşunda kaleci zorlanıyor lan. Baklı mı bu çar? Turem? Yok ya. Ah lan. Diyorum bir şey eksik. Direkten dönmedi bu maç. Oha. Ture'ye bak. Crouch. Ture'yi gördünüz mü nasıl hızlandı bir anda? Manyak bir şey ya. Oo. Agile Dribbling bayağı iyi Messi'de. Gitar abi, gitar açmayacaksın önünü. Bir direk daha. Zınk. İçeri sokacak kaleci utanması. Üf. Yok ya Messi, bir direk daha. Vallahi değişik bir kart ya. Bunun informu çok daha iyidir bundan zaten. Üf, fırladı. Vallahi süper ya. Keşke benim olsa kadroda. E koşar ki. Bunu nasıl yakalayacak? Biraz fazla iyi ya bu Haaland. Haaland. Bunu almak lazımdı.
Ya sekmesin önüne ya. Bugün ikinci draft yediğimiz gollerin hepsi aynı seken top. Oha. Buraya yavaş. Buraya harbi <laughs> fena hızlanıyor lan. Bu ne? Abi şuna baksana. Ayı ya. Güzel gol. Ne yapıyorsunuz? Aman diyelim bu ara Casillas, Puyol gerginliği var zaten. Bu tarz hareketlere yer vermeyelim arkadaşlar. Evet güzel. Maçlık direğimizi vurduk. Umarım daha fazla vurmayız. Her maç var bu arada, istisnasız. What? Ne? Nasıl tuttu oğlum onu? Animasyonu gördünüz mü abi? Bu neydi ya? <laughs> Garip bir animasyondu valla. Hadi be reis, taktik deha mısın ya? Koşar ki. Ah lan. Walker da yetişsin ama değil mi ya? O da yetişmezse ayıp olur. Çok seviyor bizi direkler. Aşırı seviyor. Öyle böyle değil. Peter Crouch. Atacağım bakayım gidecek mi? Oha! İnsan değil lan bu. Topu alışı gördün mü?
They are free to roam above the sea, and their story stays with me like a haunting melody.
Nice. Artık çık hadi. Ne olur artık durdurma oyunu çıkmayacaksan ya. Ya ne anlıyor acaba? Şu yaptığı hareketten ne anlıyor? Bak bekletip çıktı bir de. Rezil herif ya. Üf, fişek gibi hızlanıyor lan Toure.
What do spirits say?
Arkaya kaçmasa gösterse kendini atacak. Messi niye koşmuyorsun? Sprinti bırakmadım, ona rağmen koşmadı. Messi sanırım bu oyunda kötü arkadaşlar ya. Emin değilim ama biraz daha oynamak lazım. Bir kötü geldi yani. Güzel. Nasıl yakalayacaksın dostum? Nasıl yakalayacaksın alanda? Adamı şut attırmadık galiba. Messi aşırı kötü galiba. Harbi kötü ya. Yalan yok. Harbi kötü yani. Tek yapabildiği agile dribbling. Onun dışında bir numarası yok. Şu R2 dribbling, R1. Hani R2 koşu kullanıyorsanız R1 dribbling. Tak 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 sağ sol. İyi ama yok yani ya. Öbür türlü oynanmaz. Belki Kem oynar. Kanata göre değil yani. Ama bu Haaland manyak bir şey ya. Bir de utanmadan kırmızılardan Haaland açtın ya saka.
Beyler. Oo! Haaland! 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 Haaland!
Ne diyeyim ki? Şu hayvana bir baksana ya. Normal bir şey değil. Sanki olmuyor gibi, alamaz şu topu. Kızdırma beni. Haaland. Uf, bu ne oğlum? Bu ne? FIFA 23'te böyle bir kartla oynamadım ben. Bu nasıl bir top alışı oğlum? Uçtu lan kart. Mbappe bunun yanında adım atmıyor ha. Size öyle söyleyeyim. Lan Mbappe nereye? Ya bu top geçmemeliydi. Bütün VL'yi Thanos'u oynattık ha. Olsun reisim olsun. Aman diyeyim. O Alisson'un hıza bak. Bu ne lan? Ya Mbappe üzüyor bu maç beni. Vallahi bu maç üzüyor eleman. Ne? Crouch'un bacak uzadı. Haaland. Ya yapma artık, direkten dönme top ya. Ne olur ya. Abi bir maç dönmesin lan. Haaland çok kötü galiba ya.
Oğlum o offside'den gelen adam ne arıyordu orada? Ya Varan. Alacak mısınız şu adamdan artık topu ya? Bak bak Alisson hıza bak. Garip bir kasa bu bak. Bu ne oğlum ya? Lan. Bu ne oğlum? Vinicius alınmış. Crouch aman diyeyim ya. Aha aldı lan. Oy, Ljungberg. Haaland gerçekten çok başka. Şu ana kadar oynadığım en iyi forvet. Mbappe dahil. Bir forvet olarak en iyi kart. Daha iyisiyle oynamadım yani. Acayip hızlanıyor. GG. Evet, draftta 2'de 2'yiz abi, tertemiz. Bugün 2 draft oynadık. İkisini de kazandık. Devam. Üçüncüyü de oynayacağız. Haaland harbi çok keyifliydi ya. Şimdi diğer draftta olmayacak, o kötü. Tak, yine nadir oyuncu paketi. Tek oyunculu draft var benim miktar. Oynamadım hiç bilmiyorum o yüzden. Maalesef. Ne bu? Altın paketi. Altın paketi açtık, içinden altın paketi çıktı abi. Nasıl? Bedava. Bir daha çıksın. Vah Alexis Sanchez, ne hallere düşmüşsün. Kartın bile rare değil artık ya. Dandik paketten dandik paket. Evet, nadir oyuncu paketi geliyor. Tek. Hadi bakalım. Sağdan girdik. İngiltere stoper. Kim bu? Stones. 83 açtık. Tırt. Bayağı tırt. Sen Just'te bir şeyler ediyor mu? Yok.
Haaland, Haaland.